Sabah gelsin.
Penguenler. Bir sürü penguen.
Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan günaydın arkadaşlar. Böyle koca bardak limonlu suyla başlayacağım güne. Çünkü bugün kabak detoksuna başlayacağım. Yani çekeceğim ayrıntıları zaten. Bugün hava çok güzel, çok güzel bir güneş var. Böyle olduğu zaman insan da işte neşeli ve keyifli oluyor. Çiçeğime de su vereyim. Onu bir hafta önce sulamıştım. Su verelim anneciğim çiçeğimize.
Ama ben Evet arkadaşlar. Neden görünmüyorum ben de?
Çekiyorum ben seni, görünüyorsun şu an. Söyle bakalım.
Evet su vereceğiz de.
Evet.
Susamış. Değil mi çiçek? Evet Adelina.
<laughs> Hadi verelim çiçeğimize su.
Öyle diyoruz çiçeğimiz.
Hadi ver bakalım.
Evet arkadaşlar. Bu su çok ağır diyebilirim.
Tulumunu çıkarmıyorum. Ev biraz soğuk oluyor uyandığı zaman.
Soğuk oluyor tabii.
Hadi anneciğim, ver suyunu da üstünü değiştirelim. Şuradan dökebilirsin.
Anne biraz yaklaştırsana bana.
Hadi dök bakalım. Yavaş, tamam mı? Minik minik. Biraz daha yaklaştır köküne doğru. Şuraya biraz daha yaklaştır. Heh. Aferin kızım benim. Hadi günümüze başlayalım. Değiştirelim üstünü. Bugün jimnastik günü Adalina.
Hı.
Bugün jimnastiğe de götüreceğiz seni.
Yavaş anneciğim. Bu geldi. Soldaki geldi. Geç bakalım. Geç geç geç.
Anne ben basabilir miyim?
Evet, -1'e basacaksın.
Eksi bir. Eksi. Anne nerede?
Şu. Hadi geç. Bak bakalım, aynaya bakabilirsin bak.
Doğruya bastım mı? Ben sanki aynada bıyıklarımmış gibi.
Herkese ertesi günden merhabalar arkadaşlar. Dün fazla çekemediğim için bugün devam etmek istedim ve bugün de mutfaktayız kızımla. Böyle bol stresli, kaoslu bir tart yapmaya çalışıyorum. Adalina ile bazen böyle tarz şeyler çekmek gerçekten zor oluyor ve hepsini yapmak istiyor. Şu anda o anlardan biri benim için. O yüzden videonun sesini kapattım ve üstüne böyle ses kaydı yapmak istedim. Burada önce iç sosunu hazırlamak istiyoruz tartın. Malzemeleri açıklama kısmına yazacağım. Çok güzel bir tatlı oldu. Biz yaptık, yedik bile yani. Çok güzel bir tatlı ama şöyle bir durum var. Ben bunu göreceksiniz zaten videonun ilerleyen kısmında. Kalıp, yani böyle yuvarlak kalıplı bir tepside yaptım. Aslında tart kalıbında veya borcamda, yuvarlak borcamda yapılsa çok daha iyi olurmuş. Burada sosunu kaynatıyoruz. Dediğim gibi malzemelerini açıklamalar kısmına yazacağım. Ne kadar ne kullandığımı. Burada zaten sosunu böyle kıvam alana kadar karıştıracağız. Adalina'yı onun başına dikiyorum ki karıştırsın diye. Bütün malzemeleri koyduktan sonra böyle ocağa aldım. Çok yüksek ateşte değil, orta ateşte böyle yavaş yavaş kaynayacak bu. Gördüğünüz gibi işte Adalina'nın elini tutuşturuyorum. Orada oyalansın ki ben de hamurun malzemelerini hazırlayayım. Son hali de böyle güzel bir kıvam almış oldu. Bunun soğuması için hemen kenarıya kaldıracağım. Soğusun ki hamurun içine koyduğumda hamurlaştırmasın. Burada da malzemeleri hazırlamıştım zaten, gösteriyorum. Dediğim gibi yazacağım ölçüleri zaten. Çok basit bir hamurdu. Çok kolay yani yapması. Sadece dediğim gibi benim onu yuvarlak kalıplı tepside yapmam hata oldu. Yani bir tart kalıbında yapsaydım çok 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 daha hızlı olacaktı. Yani bu kadar şimdilik açıklamam arkadaşlar. Videonun devam kısmında zaten eklemem gerekeni de eklerim. İyi seyirler.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go? Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?
Hızımı alamayıp burada bir de tuzlu poğaça yaptım. Peynirli zeytinli. Onun da açıklama kısmına tarifini yazacağım. Şu tartlar beni çok uğraştırdı çıkarmak için ama sonuç olarak çok güzel oldu. Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.